Ya ben o gün normal olarak hani işten geldim pazartesi günü sabah. İşten gelip çocuklarımı, çocuğumu alıp okula gittim. Küçük kız da benimle birlikte okula gelmek istedi. Abisiyle ve benimle birlikte. Ben hani sabah yürüyüşü olsun diye aldım çocuğu, çocuklarımı. Okula doğru giderken o, ka- okulun soka- alt sokağında karşı taraftan gelen bir e, siyah jip bize doğru hızlı bir şekilde böyle drift atarak sağa sola yaypalayarak hızlı bir şekilde üzerimize doğru geldi. Biz kendimizi yolun kenarına atmaya çalıştık ama yoldaki yol kenarındaki e, hurda arabaların yüzünden yani kendimizi kaldırım tarafına atamadık. Arabayla onun arabasının arasında kaldık. Yani yanımızdan böyle teğet geçti son sürat. Ben de o bize doğru gelirken böyle hani yavaşlasın diye elimi kaldırdım. Yavaş yavaş dedim, çocuklar var dedim. Ondan sonra bu bizi geçtikten yani elli metre falan geçmişti. Sonra tekrar aynadan geri baktı. Sonra geri vitese takıp yanımıza geldi. Bana camı açarak ne var lan dedi. Ne konuşuyorsun sen dedi. Ben de yavaş gitmeni söylüyorum dedim. Hani hızlı gidiyorsun, çocuklar var yolda, okul saati dedim. Sana mı soracağım dedi. Sen kimsin dedi bana karışıyorsun. Benim araba kullanmam seni mi ilgilendirir gibisinden bana böyle çıkıştı. Ben de ya dedim hatalı sensin dedim. Hani yavaş gitmeni söylüyorum dedim. Ben sana dedim bir hakaret, bir küfür et, bir şey etmiyorum dedim. O arada da onun kardeşi bu geri geri gelirken kardeşi de arabanın geldiği güzergahtan, güzergahtan bize doğru koşarak geldi. Ben ilk başta kardeşi olduğunu bilmiyordum. Sandım yoldan geçen bir vatandaş. Çünkü bütün hani çocuklar götüren bayanlar falandı genelde. Bana doğru geldi. Ben işte bunlara böyle elimi uzattım, yolu gösterdim. Ya dedim bak yolda bir sürü çocuk var dedim. Hani tehlikeli gidiyorsun dedim. Ben onu söylüyorum dedim. O arada böyle elimi uzatırken kardeşi böyle bileğime vurup benim elimi aşağı indirdi. Ben de bunlara ne oluyor dedim. Hani ben hatalı bir şey söylemiyorum. Sadece diyorum ki hızlı kullandığınız arabayı diyorum. Bunu söylüyorum dedim. O da sen karışamazsın benim kullandığım arabaya. Senin derdin ne? Sen sabah sabah ne istiyorsun gibisinden bana çıkıştı. Bu arada böyle hem yani konuştuğu kelime şu anda burada yani söyleyemiyorum ama böyle argolu küfürlü, her kelimenin başında sonunda küfür söylüyor. Çocuk hiç yanında çocuk var yok yani adamın umurunda değil yani. Ben de sürekli böyle alttan almaya çalışıyorum. Hani şey yapmasın diye böyle en azından küfürlü konuşmasın diye. Arabadan hızlı bir şekilde böyle kapıyı açıp indi. Benim hemen böyle yüzüme yapıştı elleri. Bir, bir de ben bana orada diyor ki yani mesela diyor şey ben diyor bana küfür ediyordu diyor, küfürlü konuşuyordu, ben ağzını kapatıyorum. Alakası yok. Ben orada lan kelimesi bile dahi mesela yani normal halk arasındaki lan kelimesini bile ona kullanmadım bile.
Bana yüzüme yapışarak böyle bu serçe parmaklarını böyle elle parmakların uçlarıyla böyle bademciklerime doğru böyle bastırdı yüzüme doğru. Sonra ben böyle kendimi geri çektikçe o kendine doğru çekmeye çalışıyor. Çocuk bir elim de çocuğun elinde, çünkü çocuk elimi hiç bırakmadı. Çünkü çocuk korkuyor, küçük çocuğu. Diğeri de korkuyor. Arkamda bir sağa dönüyor, bir sola dönüyor. Ondan sonra çocuk böyle elini titrediğini elimde hissettim yani. Çocuk o kadar korktu yan, yanımızda. Bu onu hiç umursamadan ve halen böyle üsteleyerek üsteleyerek argolu konuşarak bana doğru bana habire sürekli üzerime üzerime geliyor. Ben böyle kendimi geri çektikçe o böyle üzerime geliyor. Ondan sonra kendine doğru ya da çekiyor. Sürekli el böyle ya omuzumda ya yüzümde, yani böyle şey benimle temas halinde. Sürekli sonra ben bunu kendime dedim ki bak dedim, böyle beni dedim çekiştirme sağa sola. Sonra beni bana diyor ki sen özür dileyeceksin. Ya dedim ben dedim özür dilemesini dilerim dedim. Hani özür dilenecek dedim kişi ben miyim ki dedim, ben özür dileyim dedim. Suçlu dedim sensin dedim. Ben dedim hani sana hakaret etmedim, bir şey yapmadım ki dedim ben sana özür dileyeyim. Ondan sonra yok diyeceksin falan dedi. Tamam ben de baktım hani çocuklar iyice korkuyor çünkü çocuk böyle sürekli böyle parmaklarımı sıkıyor, böyle şey yapıyor korkudan. Ondan sonra ben olay büyümesin diye bundan özür diledim. Bunu hani kendi egosunu tatmin etmek etmiş gibi yani şey yaptı. Özür dilemekten hemen birkaç saniye sonra bana tokatı vurdu. Ve bu arada da tokatı vurduğu anda da çocuklarımın böyle gözleri doldu. Çocuklarım yanında olduğu için ben şey yapmadım yani karşılık vermedim, alttan alıyorum, hani bir saygısızlık yapmıyorum. Ondan sonra buna herhangi bir karşılık vermiyorum. Yani bir argolu kelime kullanmıyorum. Bu sürekli üst, üst üstüme gele gele yani çocukların yanında beni rencide etti ve ben çocukların yanında tabii beni küçük düşürdü. Çocukların psikolojisini bozdu. Çocuklarım yani şimdi mesela televizyonlarda falan da göz, görünüyor, videolarda görünüyor. Şimdi hep okulda çocuğa da soruyorlarmış. Babana neden vurdular? Babana kim vurdu? E çocuk bunun cevabını veremiyor ki. Çocuk yani sonuçta yani çocuk psikolojisi bozuldu. Evde geliyor, bir dersini yap, ödev veriyor öğretmen. Ödevini yapamıyor. Gece kalkıyor yataktan, oturuyor, oturuyormuş şeyde, yatağın içinde. Çünkü ben gece olduğum için annesi evde duruyor çocukların yanında. Küçük çocuk zaten sürekli hani ikisi de soruyorlar. Abi bize neden vurdu? Neden böyle oldu? Biz bir şey yapmadık ki gibisinden.